Demir parmaklıklar ardında bir tutam güneş. Ah o küçücük eller, özgürlüğe uzanamayan eller. Bir gün parmaklıklar aralandı ve o ilk kez gökyüzüne baktı. Mavi ne kadar genişti. Güneş ne kadar parlak, ne kadar sıcak. Ama gökyüzü ona yabancıydı. Tıpkı umut gibi, tıpkı sevgi gibi. Bulutlara bakarken bir melek gibi güldü. Çünkü bilmezdi. O gökyüzü bazen karanlık olur. Bilmezdi o güneş bazen yakar. Sustular herkes. O masumun gökyüzüne açılan gözlerinde. Her insanın vicdanı yankılandı. Ah o bakışlar. Sanki neden diyordu. Benim suçum ne? Hangi günahın cezasını çektim? Ey insanlık!